Sağ olun. Çiçek topluyordum.
Öyle mi?
Evet.
Tam bahar mevsimi, çiçekler yeni çıktı.
En sevdiğim. Papatya çok severim.
Papatya mı topluyorsunuz?
Ha, evet.
Ne güzel, ne güzel. Ben de bakabilir miyim şu papatyalara be?
Evet, tahmin ettim geleceğinizi.
Adamı düşürme, gel oturalım, gel gel. Düştü mü? Bos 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 bos.
Görüşürüz memur bey. Görüştük. Ah.
Kira.
Tina yarıyorum.
Binbaşının kapısına işeyeceğim.
Şey yakalandı.
Bak kim var?
Muhabbet kuşu yaptılar çocuğu.
Muhabbet kuşu gibi amına.
Mişe.
Ya bir çıkın ya.
Hepsi benim. Hepsi benim Hayır, hepsi benim.
Çıkın dedikçe amına kadar
Bunlar benim çocuklarım. Siz artık benimsiniz, tamam mı? Benim çocuklarımsınız. Oo,
Baba öldü. Ama dün oldu ya. Geçti, boş ver.
Yapma.
Geçti geçti, bir şey olmadı.
Yalan söyleme, şaka yapma.
Geçti geçti, bir şey olmaz.
Abartı bir şey de almadım.
Zetam.
Görüyor musun?
Efendim?
Zenginliği görüyor musun? Zenginliğin körü göz olsun.
Zenginliğin körü göz olsun.
Körü göz olsun. Evet.
Ben.
Eğer mevsimler değişiyorsa mevsimler değişiyordur nokta.
Vay ama.
Bir insan insan değilse efendime söyleyeyim, o insan insan değildir.
Yani.
Ne oluyor lan?
Eres yapıyor.
Zekalı, ne yapıyorsun?
Bir şey mi oldu?
Yok, biraz yakından bakmak istedim de. Yok, doğru bildim.
Yok ses.
Bir dakika. Amına kodum.
Aa, bana
Adam akıllı.
5 gündür burada gelmen ya.
Oğlum kapat lan şu telefonu.
Tamam dur. Bekle dur, Roy kızdı, kapatıyorum.
Ya biz bizimkilerle konuşuyor bir de ama.
Kapat, biri geliyor.
Gelecek kalbim artık ayrıldık seninle.
Kos.
Demeyi unuttun Anthony.
Az önce duymadın mı?
Yolladım demedim.
Ben duymadım.
Ne yapıyorsun lan? Şey diyeceğim, ben de yatayım o zaman.
Yatmadan önce bir ele geçsenize, bir şey anlatacağım.
Tamam hadi. Hadi dedikodu dedikodu.
Dedikodu, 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 dedikodu.
Bu cin bak işte ben tekken pişiriyor bak şimdi. Sen kal burada, pişirecek bana bak. Amına kodum eyzü bismillah.
Memnun oldum.
Ben de.
Ne bak, arka sokaktaydım. Arabamın önünü kesti adam silahla.
Evet, beni de aldılar silahla pislikler.
Dinleme, devam edin.
Pis illegal şıllıklar sizi.
Şefim ben sizin yanınızda...
Burası bizim mahalle.
Ben daha...
İşte sen bilemen.
Ben bilirim.
Yok, bilmeyeceğim.
Bileceğim.
Yok, susacağım.
Hayır, bileceğim.
Uy! Ananı sikeyim, direğe çarptım. Yapma.
Yanlış liste girdi herhalde.
Yapma.
Yok yok dur. Love Pose 21. Aa, dur kabul etme dur.
Hayır hayır hayır.
Kabul etme. Etme etme kanka etme. Pardon pardon.
Susacağım.
Pardon.
Hayır.
Bunu da etme.
Hayır. <laughs> Seco'yu mu tuttun?
He, Seco'yu tuttum. <laughs> Görünmez de şu an benim kucağımda. Salak amına kodum.
Efendim?
Tina sana bir şey soracağım.
Tina Tiger'la mı görüşüyorum?
Evet benim, buyurun.
MNG kargodan bir tane kargonuz bulunmakta.
Evet.
En yakın zamanda almanız rica
Yemedim Step, benden şarkıcı olur mu?
Nereden alacağım? Getirsene oğlum eve.
Hayır. Ayaklarım ağrıyor.
Step.
Neden?
Efendim?
Ayaklarım ağrıyor.
Benden şarkıcı olur mu?
Kamuda polisin önünde ot sardım.
Tina Tiger kargoz bulunmakta.
Evet evet.
Buyurun ver.
MNG kargo tarafından.
Ne varmış içinde?
Klavye.
Al lan al, ofise koyarsın Al,
Hayır almayacağım, ne yapayım ya? Hayır ya, almayacağım ya. Hayır çöp.
Senin
Mikail değil mi? Onu yaptığım polis şu an burada.
Senin namın. Mikail ne yapıyorsun Mikail?
Yine o adamın gözünün önünde yapıyorsun Tina.
Mikail ne yapıyorsun?
Şeyi bir Tatiana konusunu bir şey yapalım.
Adam yine oradaymış.
Ne?
Gerizekalı.
Ne haber çocuğum?
Oğlum ben gay miyim?
İyiyim mami.
Mami benim oğlum.
Ne güzel bir şeymiş Mami olmak.
Benim lan o.
Bizim lan o.
Kafayı vururum şimdi sana ha.
Kaç köpek.
Amına kodum.
Amına buna bak aha.
Genci bunu da al. Genci bunu da al. Genci bunu da al.
Bunu da alıyorum, bunu da alıyorum. E basıyorum bak bak.
Bir şey diyeyim mi? O kadar rahatlarım ki.
Parantez içinde.
Evet.
Ne?
Makareta evi doldurmamız lazım.
Salak buçuk.
Yani ama ben yine çilek aramaya giderim söyleyeyim.
Çilek aramaya gidersiniz yani. Ben bir şey demiyorum şu an.
Ama orada çilek varmış. Bana öyle dediler. Bana var dediler.
Ben bir dakika bir artı bir suspect olarak hastane bölgesine
Ama suspect demezsek benim bir adım var. Ayıp oluyor yani.
Yani şu an şüpheli kişisiniz.
Yo şüpheli değilim ki ben. Söylüyorum daha çileği arıyorum diye.
Daha çileği.
Evet.
Güzelmiş. Çok güzel şeylerdi, ben de severim.
Ben de sevdiğim için ama bulamadım yani. Bulursan haber versene.
Veririm.
Tamam.
Doğrudur.
Evet.
Doğru tabii.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sen niye bana agresif çıkışıyorsun ki? Gerek var mı?
Kim?
Yo agresif değilim ki.
Onun tarzı öyle, sesi öyle.
İyi bakın kendinize.
Abla. Abla.
Adınız neydi? Oha.
Olabilir. Richard Williams da o neydi lan öyle?
Oliver şefim o nasıl bir giriş yapalım?
Ha.
Mini mini viller, çalışkan ikiler, tembel üçler, sikeyim Dörtler.
Orospu çocuğu dörtler. Aynen öyle abla, aynen öyle.
Yanında duracaksın işte. Telsizlerinde yanlarında.
Ağlamıyorum o zaman. Ama ben
TF 447.
Bak bak gördü gördü.
Merhabalar. Merhabalar köpek.
Alayım ulan lastiğini, ısırayım ulan lastiğini. Sen balık köpeğisin gördün.
Gördüm.
Ben biraz bakayım ya.
Game'sin oğlum.
Şuradakiler falan kimmiş? Tanışalım mı? Belki vururuz ileride.
Olur.
Ne?
Ne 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 hadi ne ne ne.
Da verin bana da verin şapkanı.
Hayaletsiz misiniz?
Nasıl ya? Yalan info amına koyayım.
Oliver Şef, Oliver Şef.
Evet.
Uygun mu?
Merlin, al beni Merlin.
Uygun, uygun.
Tamamdır. Alayım size.
Hanımefendi.
Tina.
Bizim anamın ak sütü gibi he.
Ananın ak sütü gibi tertemizsin. Boosting tablet ne arıyor Tina?
O benim oyun tabletim. Ben ondan oyun oynuyorum. Araba yarışı.
Tina.
Araba yarışı oynuyorum.
Araba yarışı oynuyorum. İndir elleri.
Memur bey, memur bey.
Lan insene oğlum şu arabaya.
Memur bey. Lütfen bizi takip halindeyken sirenden göt veren Darren Brooks diye bağırın, motive oluyorum.
Bu niye bu kadar? Derin niye bu kadar
Göt veren hadi devam et. Bekleme yapma.
Göt veren derin değil mi?
Göt veren derim. Sağa çek.
Konumunu.
Gelsin sen.
Bir şey demesin direkt, bir şey yazmasın, izle onu.
İsim yok demedik mi Tezcan?
Tamam, polise ihbar attım. Burada kaldım diye.
Niye bu sen bana bu kadar sinirlisin yine ya?
Sen atla, ben senin arkandan atlayacağım, kurtarıcı meleğin olacağım.
Sinirli miyim?
Sen bugün çok sinirlisin abla yine.
Hayır deyin sikerim.
Hayır, baksana hayır diyemezsin.
Evet.
Ananı sikeyim, denize düştüm.
Kurtarmak için geldim.
Yapma kanka.
Aç kapıyı gardiyan. Of camı kırdım.
Sadece gun shop var.
O ben de satacağım, ben de
Kanka.
Arabadan aşağı. Camı kırdı. İn aşağı. Pis teyze. Şuraya derim. Atla Tina.
Geldim. Öndeki arabayı da takip edebiliriz. Şu yandaki var ya.
Tamam, nasıl isterseniz.
<laughs> Polis arabasını öndekini takip et.
Taksi muamelesi de yapmazsın, öndeki arabayı takip et de.
Aa.
O ne lan?
O ne?
Lan admin.
Yanlışlıkla başka bir.
Devam.
45 45
Hades fotoğraf çek Hades.
Arabanı sağ çek.